Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekime gideceğiz. Bugün günlerden pazar günü saat 3'te çekim var. Ve şu anda hazırlandım gördüğünüz üzere. Bu arada şimdi diyeceksiniz ki pazar günü sokağa çıkma yasağı var. Valilik tarafından iznim var. Öyle çıkacağım yani merak etmeyin. O zaman birazdan görüşürüz dışarıda.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. İlaçlar hep peşimde peşimde. Düşüp dursam peşimde peşimde.
Evet arkadaşlar, şu anda çekim yerine geldik. Gördüğünüz üzere Edirne yazısının orada, Selimiye Camii'nin önünde. Umarım sesim geliyordur bu arada. Şu anda işte çekimler için bekliyoruz. Birazdan görüşürüz. <laughs>
Yarınlardan eşsiz maziye, Edirne'mden Ardahan'a oldu Türkiye. Umut dolu yarınlardan eşsiz maziye, Edirne'mden Ardahan'a oldu Türkiye. Atamızın izinde inandık biz ülkeye, mutlu çocuklarıyla hep güçlü Türkiye. Lay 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 lay. Övündük ve çalıştık, verdik el ele. Bağımsızlık, hürriyet hep ileriye. Övündük, çalıştık, verdik el ele. Bağımsızlık, hürriyet hep ileriye. Lay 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 lay. Sözümüz var vatan için can verenlere. Al bayrağım yükselecek şanla göklere. Sözümüz var vatan için can verenlere. Al bayrağım yükselecek şanla göklere. Haykırıp tüm dünyaya inançla ve sevgiyle. Mutlu çocuklarıyla hep güçlü Türkiye. Haykırıp tüm dünyaya inançla ve sevgiyle. Mutlu çocuklarıyla hep güçlü Türkiye. Lay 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 lay.
Türkiye. Güneş gibi doğarak yol aldık biz maviye. Mutlu çocuklarıyla hep güçlü Türkiye.
Sözümüz var vatan için can verenlere. Al bayrağım yükselecek şanla göklere. Haykırdık tüm dünyaya inançla ve sevgiyle.
Mutlu çocuklarıyla hep güçlü Türkiye.
Haykırdık tüm dünyaya inançla ve sevgiyle. Mutlu çocuklarıyla hep güçlü Türkiye. Lay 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 lay.
Evet arkadaşlar, çekimler bitti. Eve geldim. O kadar çok yorgun ki hemen kendimi yatağa atacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz.